Akşam odun hazırlığı için ormana girdik. Şu aşağıda görünen odun parçasını, kütük parçasını kırıp kesip yukarı doğru taşıyacağız. Oraya doğru ineceğim. Biraz sıkıntılı orası da. Evet. Onu yukarı doğru çekeceğiz.
Kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görmek istersen denizi, yukarıya çevir yüzünü. Görmek istersen denizi, yukarıya çevir yüzünü. Deniz gibidir gökyüzü. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Deniz gibidir gökyüzü. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Burada, orada ilk yaptığım işleri yaptım, burada işlemedim.
1.30'u alalım istersen.
Evet.
ISO'yu 1600-2500 arası.
Video ayarında videoyu bizim sesimizi almıyordur inşallah.
Mikrofon alır o.
Ha, almaz ya.
Ha.
Manuel şey aldım, ayarları aldım.
Çok yaşa.
Şey olmadı. Neydi onun adı? Aydınlanmadı orası.
Odağı mı manuel? Odağı elle...
Video ayarlarını.
Bu arada elle odaklıydı. Otomatiğe getirdim.
Otomatikte şu an. Otomatik çekimde.
Odak.
Hepsi şu an otomatik çekimde.
Sen ne yapıyorsun?
Ha?
Sen ne yapıyorsun? Onu mu tutuyorsun?
Evet. Sen fotoğrafları nasıl çekiyorsan öyle çekiyorum abi.
Haydi dolaşalım
Evet.
Vallahi çok ses veriyor.
yüce dağlarda.
Aynen.
Haydi dolaşalım
Tolga, ikinci mikrofon yazıyor ya.
yüce dağlarda.
Hı.
Laptopa tak.
Dost beni bıraktı ey dost, ah ile zarda, ah ile zarda.
İki mikrofondan al sesi.
Ötmek istiyorum hey dost bir an dağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum bir an
Şu an kayıttasın ha.
Evet, kayıttayım.
dağlarda,
Belanı versin.
Tüh.
Bizi alacak o.
cennet kiralansa da,
Almıştır alacaklar zaten. Diğer şarkıda yaparız.
Mikrofon yanlış yerde, haberin olsun.
kiralansa da. Bir bakabilir miyim?
Yanıyor mu? Yanıyor.
Yanıyor.
Bağladım can,
Kaydı bitirince söyle bana.
bağladım canımı
Bunları kesit kesit koyarsın zaten. Yani tamamını videoya koyman çok zor.
Hı, araları tabii tabii canım ya böyle.
Atıyorum şarkının bir nakaratını alırsın. Bir başka şarkıya geçersin.
Bravo.
Bir nakaratını alırsın.
Aynen. Hepsini
30'ar 40'ar saniyede 10 dakikayı bulursun.
Bağladım canımı
tam şey kaydedemedim zaten.
Tabii.
Tam anlamıyla kaydedemedim.
Kesit kesit yani.
Aynen. Şey
Canlıyı görmek isteyen kampa gelsin.
neydi onun adı? Kamp akşamından birkaç görüntü gibi işte. Ateşi de çektim.
Murat'ın karavanını da koysana.
Hmm.
Gerçi ışıkları azaltmış sanki biraz.
Ay, yo aynı.
Ne bileyim daha fazla.
Bile az burada bile az.
Ha?
Bile az bir de yerde de var.
Ha.
Mervanım elinde
Allah ne oldu lan? Çorap gitti. Allah cezanı. Telefon gitsin de.
Saçmalama.
Çorap 115 lira olmuş.
Telefon kaç para sen biliyor musun?
Bravo.
Uyarsana bak. Deneme çekimi.
Sen gir boş ver müdür onları ya.
Diğerinde ışık nasıldı?
Sen gir, biz bekliyoruz burada.
Hangisinde?
Diğer çektiğim videoda, diğer ayarlarda.
Açtık açtık.
Otomatik çektim ben onu.
Bunun ışığı nasıl şu an? Sence iyi mi?
Şu an iyi canım.
Değil mi?
İyi iyi.
Ama kablo yoktu.
Dur ortaya şuraya.
Kurcaladım bayağı da şey yapamadım.
Bakın.
Aha şimdiden azı kaybolmuş.
Yazık bardak gitti lan.
Aynen. Nasıl oldu anlamadım ben.
Dokunmadan nasıl düştü?
Kesin deprem oldu ya. Başka yok mu bardağı acaba?
İşte ben bu yüzden kadeh getirmiyorum.
O gitti bu sefer.
Şimdi gitmiştir. Bekle. O ne?
Dağda kızıl biter, içinde keklik
Nasıl ya?
O görüntülerdeki ateşteki pırpırlan bakalım kayıtta olacak mı?
öter. Dağda kızıl biter,
Zannetmiyorum.
O zannetmiyorum ben.
içinde keklik öter.
Durdurup ilk birkaç saniyesini izlersin.
Aynen.
Eşkıyadan da beter.
Tamam, ikisinde de mikrofon olması iyi bence.
Ustan ve Halil İbrahim,
İki yerden ses almak güzel oluyor.
Aynen, o aklıma gelmedi.
Ustan ve Halil İbrahim.
Süleyman'ın mikrofonda bağlamanın ve Süleyman'ın sesi ağır basıyor, Mehtap'ı duyamazsın.
Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın
Ya şey gibi düşün. Tizle bas gibi düşün.
Aynen.
Tizi Mehtap'tan alıyorsun şu an.
yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim.
Şeylerde bağlamayı da mikrofon dayıyorlar ya böyle.
Kıvırcık saçlarına,
Süleyman'ın mikrofonu alır.
Alır alır.
kar düşmüş uçlarına,
Biraz yukarıya kaldırmalısın. Süleyman da söylüyor.
Aynen.
dağın yamaçlarına yaslan be Halil
Şimdi bağlamanın sesini iki mikrofondan da alacak. Bak ortada kalıyor.
Aynen.
İbrahim. Sala.
Bak.
Ben de bana sordum. Derede su durulur, daldan
Bu iyi oldu işte.
Hı?
köprü kurulur.
Şu an Süleyman söyledi.
Hı.
Derede su durulur, daldan köyler kurulur.
Şu mavi ışıkları kapatamıyor musun ya?
Ya.
Her yerine vurulur.
Kablolu tüylü mikrofonu var dedin ya harici.
Aslan be Halil İbrahim, aslan be Halil
Bunu aslında bele bağlayıp
Öyle olur.
İbrahim.
öyle kullansan daha güzel.
Öyle olur.
Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına,
Görüntüyü de çok bozmamış olur. Hızlıca yapabiliyorsan yap bence.
Şimdi onu uğraştırmayın şimdi ya.
dağın yamaçlarına yaslan be Halil
Yanımda onlar da. Adamla da rahatsız etmeyin.
Set güzel yani senin.
İbrahim.
Şu ekipman olayı güzel.
Hmm. Aynen.
Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına
Bak onun arkaya duruyor şuraya aslında uçacak. Tek kişi.
yaslan be Halil İbrahim.
Arabayla geliyor. Niye hafif çadır tercih ediyorsun?
Bir mısra daha vardı ama.
Test ediyor herhalde.
Bilerek.
Günaydın arkadaşlar. Kamp alanımızda böyle bir sabaha uyandık. Hava çok güzel. Perşembe ve Cuma günleri İzmir'de bayağı bir yağmur yağdı. Daha doğrusu Cuma yağdı. Korktuk doğrusu. Hani yağmur vesaire olacak diye, gerçi çok fark etmez bizim için ama cumartesi pazar günleri havanın güzel olacağını gördük. Hava durumlarından baktık. Şu anda gayet iyi. Günün ilerleyen saatlerinde yine böyle bir 23-24 dereceyi bulacak gibi. Şöyle kamp alanının etrafında bir yürüyüş yapalım dedim. Bu şekilde yürüyoruz. Ufak bir sabah yürüyüşüne çıkalım. Odunlar falan dün bayağı bir arkadaşlar da toplamış. Dün akşam fazla bir çekim yapamadım. Yemek vesaire hazırlıklarına başladık. Daha sonra zaten karanlık çökünce de çekim şartları oluşmadı. Bir işte kampa katılan arkadaşlarımız saz çaldı, bağlama. Oradan bir kısa görüntü <laughs> oluştururum. Evet, burası böyle Yakaköy. Biraz yani bu kamp alanımız yerleşim yerine yakın. Şöyle görüyorsunuz zaten molozlar vesaire var. Buraya ben daha önce iki kere geldim. Güzel bir yer yani, hani şehire yakın, ne çok yakın ne çok uzak. Kafa dinlemek için güzel bir yer. Şurası böyle eski bir asfalt yol gibi bir yere gidiyor burası böyle. İleride bir köy evi var. Buradan geri dönelim. Daha sonra geliriz. Dediğim gibi burası biraz yerleşim alanlarına yakın ama kafa dinlemek için güzel bir yer. Kamp alanının uzaktan görünümü bu şekilde. Yavaş yavaş arkadaşlar uyanmaya başladı. Mıntıka temizliği, kahvaltı hazırlığı, onları yapıyoruz. Kamp alanının hemen yakınında buranın avantajı su olması. Şurada bir dere var. Tam akmıyor. Burası da kışın akar. Bu su sürekli akıyor, dağdan geliyor. Güzel bir yer burası, çeşme. Burada bayağı ihtiyacınızı görebilirsiniz. İki tane akan çeşme var. O yüzden burası kamp için güzel noktalardan. Şöyle yukarıya doğru giden yürüyüş yerleri falan da var. Bu yol biraz böyle asfalt. Buranın tam nereye çıktığını bilmiyorum ama kahvaltıdan sonra belki ufak bir yürüyüş yapabiliriz. Asfalt yoldan değil de patikalardan. Yağmur falan da yağdı, belki mantar araması yapabiliriz. Yol bu şekilde gidiyor. Şu yukarılarda falan evler falan var. Oralarda başlıyor yerleşim alanı. Alanda çöp de var.
Terazide değil o tavan.
Alıp ona mı koysak?
Soğumadan yesek.
Kamp kahvaltımızı hazırlıyoruz.
İşte boşu boşuna insanlar okumayalım.
Tamam.
Soğumadan yesene başlayayım.
Ama cidden çay varsa içelim ya.
Çayın altına su koydum şimdi. Ha tamam.
Ha.
Varsa
Orada var. Su koydum.
Çayın altına su koydun ama
Bunu kim oturacak?
bilmiyorum.
çaydanlığı ateşin üstüne koymadın.
Nazlı oturacak herhalde.
Nazım senin mi?
Arkadaşlar çay içmeyen varsa çay
Aha aynen.
Ben çay alırım.
çıkmayacaksa şöyle bir çay dağıtayım size.
Ben içerim ondan.
O ne oğlum ya?
Ha ondan değil de normal çay alacağım ben.
Nedir o?
Ama yine sıcak suyu.
Bu valla benim favori
Morlu bir şey.
Ha sıcak su.
şeyim.
Of.
Ne çayı o?
Çok merak ettim.
Çok iyi su.
Tamam ondan alırım o zaman. Senin favori çayınsa.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Dur abi.
Evet, Napolitan soslu sosis.
Herkes yumdu.
Buyurun buyurun.
Ben doydum. Bakıyorum. Mehtap'ın orada siyah zeytin ezmesi isteyen varsa.
Ben alıyorum ama.
Aa, fındık kreması.
Şurada çemen görüyorum sanki ya.
Kayıp altının üstüne.
Evet o çemenmiş.
Kampta kahvaltımızı yaptık. Şimdi de ormanda bir yürüyüşe çıktık. Kısa bir yürüyüşe. Bir yandan da mantara bakalım. Hazır yağmur yağmışken. Şöyle ağaç diplerine bakalım. Her zaman olduğu gibi ormanlar çöp halinde maalesef. Şöyle dere yatağına indik. Dere yatağından ufak bir yürüyüş yapacağız. Şöyle yerlerde genelde mantar falan çıkar da yeterli şartlar oluşmadı herhalde. Mantar görünmüyor. Böyle bir yolda yürüyoruz. Güzel bir sabah uyandık. Bir 10 kişi varız ekip olarak. Şu yoldan devam ederek yürüyoruz. Şöyle arkadaşlar bir sonbahar havası var.
Ama helal olsun. Kışın gelinir buralara.
Yürüdüğümüz parkur üzerinde şöyle bir barınağa denk geldik. Odun modun stoklanmış.
Ben zabıtaya haber veriyorum. Kaçak yapılaşma var.
Aynen, burada bir kaçak yapılaşma olmuş. Şurada ateş ocağı da var. Burada adlandıramadığımız bir ocak var. Yani kullanım ocak diyorum, çukur var. Kullanım amacı neydi bilmiyorum artık.
Yapıyor be bu hayatı. Kamp falan yapıyorlar.
<laughs> Şöyle patikadan çıktık. Ağaç diplerine bakıyorum ama halen mantar vesaire yok. Aşağıdan geldik. Böyle yola çıktık. Yol gayet güzel. Ufak bir sabah sporu için ideal bir nokta. Şöyle yürümeye devam ediyoruz daha. Çeşmenin hemen yan tarafından bu patikaya girdik gene. Biraz daha uzatıp kamp alanına tekrar geçeceğiz. Orada da yine ufak atıştırmalıklarımızı yapar. Akşama doğru toplanırız. Şansımıza havada şu ana kadar yağmur yok. Gayet keyifli bir kamp oluyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet Yusuf'cum.
Evet Tolgacığım.
Hamaktan memnun musun? Bu seviyede mi yapıyorsun?
Ben binince biraz alçalacak ya.
Aynen. <laughs> Evet, bu Decathlon'un bir hamağı. Yusuf arkadaşımız şöyle yattı.
Ben kurulum yaparken kendi iplerini kullanmıyorum ama.
Aynen, bunlar şey.
Panzer dediğimiz gerdirmeli halatlardan daha pratik.
Evet, Yusuf'un kendi halatları. Buna bir de şey yapıyorlar. Farklı bir setup ile mat ve tulum ile konaklama yapıyorlar. Birazdan o şekilde de bir deneme yapıp gösteririz olmazsa. Şurada bilgiler falan var. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bu en son Decathlon'da 210 liraydı. Eğer hala kaldıysa almanızı tavsiye ederiz.
Atayım sana.
<laughs> Evet, hamağı kurduk. Şöyle bir düz bir şekilde. Böyle bir mat koyduk alta ve tulumumuzu da bu şekilde yaptık. Yükseklik hemen hemen şu şekilde. Bunun içinde böyle gece iyi geçirenler var.
Tercihe göre daha alçak da kurulabilir.
Evet, daha alçakta yapılabiliyor. Üstüne cibinlik veya tarp gelenler de oluyor. Şimdi Yusuf arkadaşımız içine girecek. O şekilde de seni de çekiyorum.
Yusuf'un uyku var. Hadi bakalım. Amanın.
Bu şekilde tulumun içine girebilirsiniz. Tabii şu an böyle bu şekilde bütün gece boyunca konaklayabilirsiniz.
Allah rahatlık versin.
<laughs> Tabii biraz daha isterseniz ama yüksek tutabilirsiniz.
Hadi iyi geceler.
O şekilde de kullanabilirsiniz. O sizin kendi tercihinize kalmış. Bir kampımızın da sonuna geldik. Yavaştan toparlandık. Ufak tefek eşyalarımız kaldı. Şu an keyif yapıyoruz sadece. Biraz mıntıka da yapacağız. İşte çöplerimizi vesaire toplayacağız. Onları da atacağız. Daha sonra alandan ayrılacağız. Bir sonraki kampta da yine hep beraber buluşacağız. Bugün gerçekten güzeldi. Yağmurdan korkmuştuk ama beklediğimiz kadar olmadı. Hava gayet güzeldi. Şu ana kadar da güzel. Hava kapalı ama herhangi bir yağış vesaire yok. Güzel bir keyif yaptık. Alan biraz çöp dolu maalesef arkadaşlar. Çöp tenekeleri vesaire olmasına rağmen herkes atmış gene çöplerini.
Evet, bu haftalık videomuzdan bu kadar. Dağ Günlüğüm YouTube sayfamı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara da yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şunu eklemem gerekirse arkadaşlar, bu noktaya gelmek isterseniz Yakaköy, Bornova'dan kalkan Yakaköy dolmuşlarına ve otobüslerine binebilirsiniz. Kolay bir şekilde buraya gelebilirsiniz. Ben açıklama altına buranın konumunu içeren bir Google Maps linkini de bırakacağım. İsterseniz buraya gelebilirsiniz. Gösterdiğim gibi çeşme vesaire de var burada. Suyla alakalı bir sorununuz yok. Gayet Yakaköy'e yakın, yerleşim yerlerinden biraz uzak, biraz yakın yani. Tam kamp yapılabilecek bir nokta. Tercih edilebilir.